At yarışı nokta com idman pistini sunar.
Sevgili yarışseverler, değerli izleyenler, üç Temmuz Çarşamba günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda toplam dokuz koşulu yarış programı gerçekleşecek ve start alacak olan safkanlardan toplam altmış dokuz atın idman görüntüsü geliyor ekranlarınıza. bir numaralı Altay Bora, Göktuğ Gülmez'le yirmi dokuz Haziran'da çalıştı Bursa'da. bin iki yüzü bir otuz buçuk, bini on beş nokta dört, dört yüzü otuz nokta altı oldu. iki numaralı Boğaç Bey, Uğur Levent'le otuz Haziran günü çalıştı İstanbul'da iç pistte sekiz yüzü elli beş buçuk, dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. Dışta önde olan üç numaralı Can Denizim'di. İçte Aksöz var, arkada kalansa Beyaz Lotus. Görkem Büyükkılıç'la otuz Haziran'da Ankara'da Can Denizim'in sekiz yüz elli yedi nokta üç, dört yüz yirmi sekiz nokta iki oldu. beş numaralı Hızlı Yusuf, Kaan Can Gökçe ile yirmi dokuz Haziran günü çalıştı iç pistte. Bu safkanın sekiz yüzü elli dokuz, dört yüzü yirmi dokuz oldu. altı numaralı Merverdo, Soner Hakalmaz idaresinde otuz Haziran günü çalıştı Kocaeli Kartepe'de. sekiz yüzü elli dokuz nokta altı, dört yüzü yirmi dokuz oldu. sekiz numaralı Royal Crown Ankara'da bir Temmuz günü aprantisiyle çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli yedi nokta dört, son dört yüzü yirmi dokuz buçuk oldu. dokuz numaralı Taşkın Kardeşler Hüseyin Bulut'la yirmi dokuz Haziran'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. bini on, dört yüzü otuz oldu. on numaralı Umudunu Kaybetme Kaan Can Gökçe ile otuz Haziran günü çalıştı sentetik pistte. bini sekiz nokta sekiz, dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. Önde on bir numaralı Yekgel var. Arkada ise Obruk Beli Ferhat Hatipoğlu'yla otuz Haziran'da Bursa'da bini on bir nokta sekiz, dört yüzü yirmi dokuz nokta dört olan uzun galobuyla geliyor ekranlarınıza. on iki numaralı Yetim İbrahim Oğuz Eren'le otuz Haziran'da çalıştı Bursa'da iç pistte. sekiz yüzü bir sıfır bir nokta sekiz, dört yüzü otuz buçuk oldu.
on üç numaralı Selçuk Yıldızı Mehmet Sav'la yirmi dokuz Haziran günü çalıştı iç pistte, bini on iki nokta iki, dört yüzü yirmi sekiz nokta altı oldu. bir numaralı Elikon Sadık Kurt'la yirmi dokuz Haziran'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın bini üç buçuk, dört yüzü yirmi dört oldu. iki numaralı Diamond Brothers Serdar İbiş'le bir Temmuz'da çalıştı sentetik pistte. altı yüz otuz altı nokta sekiz, dört yüzü yirmi üç nokta sekiz oldu. üç numaralı Veni Vici Yunus Yalvan'la yirmi dokuz Haziran'da iç pistte yapmış olduğu bini üç nokta sekiz, dört yüzü yirmi dört olan uzun yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. Dışta beş numaralı Kral Dayı, içte ise Collector var. Aydın Güven Gönültaş'la otuz Haziran'da iç pistte Kral Dayı'nın sekiz yüzü kırk dokuz buçuk, dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. altı numaralı Paper Queen Ankara'da Cumali Avli İdaresi'nde bir Temmuz günü çalıştı. altı yüz otuz sekiz, dört yüzü yirmi beş oldu. yedi numaralı September Şinasi Gökçe ile otuz Haziran günü çalıştı iç pistte. bini dört nokta altı, dört yüzü yirmi altı nokta altı oldu. sekiz numaralı Acartay Sedat Çiftçi ile otuz Haziran günü çalıştı iç pistte. bini üç nokta sekiz, dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. bir numaralı Fast Valiant Özgür Polat'la bir Temmuz günü çalıştı Ankara'da. Bu safkanın altı yüzü kırk, son dört yüzü yirmi altı oldu. iki numaralı The Oral Orhan Akgönül'le bir Temmuz'da Ankara'da çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta iki, dört yüzü yirmi beş oldu. üç numaralı Yıldırım Durali Barış Topçu İdaresi'nde yirmi sekiz Haziran günü çalıştı Kocaeli Kartepe'de. sekiz yüzü elli bir nokta dört, dört yüzü yirmi dört nokta üç oldu. dört numaralı Vivernus Pride Mevlüt Kurt'la otuz Haziran günü çalıştı. bin iki yüzü bir on altı buçuk, bini üç, dört yüzü yirmi dört nokta üç oldu.
bir numaralı Köçek Aytek Dülger'le otuz Haziran günü çalıştı Bursa Osman Gazi'de bin iki yüzü bir yirmi yedi nokta yedi, bini on bir nokta iki, dört yüzü yirmi dokuz nokta üç oldu. iki numaralı Havza Aslanı Mevlüt Kurt'la yirmi dokuz Haziran günü çalıştı iç pistte bini dokuz, dört yüzü yirmi dokuz nokta sekiz oldu. üç numaralı Aktaşkaya Hakan Güven'le bir Temmuz günü çalıştı iç pistte sekiz yüzü elli beş nokta iki, dört yüzü yirmi yedi oldu. altı numaralı Kanarhan Halil Köse ile bir Temmuz'da Ankara'da çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli dokuz buçuk, dört yüzü yirmi dokuz nokta sekiz oldu. yedi numaralı Balkıtay Osman Koparan'la iki Temmuz'da İstanbul'da iç pistte bir kenter yaptı. sekiz numaralı Fırat Baba Salih Ayçiçek'le çalıştı otuz Haziran günü Bursa'da sekiz yüzü elli altı buçuk, dört yüzü yirmi sekiz olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. dokuz numaralı Gelibolu Rüzgarı aprantisiyle otuz Haziran günü çalıştı Ankara'da sekiz yüzü elli sekiz nokta dört, dört yüzü yirmi dokuz oldu. on numaralı Başkasap Hacı Altunbaş idaresinde yirmi dokuz Haziran günü çalıştı iç pistte sekiz yüzü elli altı nokta sekiz, dört yüzü yirmi yedi oldu. bir numaralı Alptekin içteydi. Dıştaysa Sürgün Batur var. Cuma Altunbaş'la otuz Haziran'da sentetik pistte çalışan içteki Alptekin'in sekiz yüzü elli üç, dört yüzü yirmi altı oldu. iki numaralı Beyserhan Cuma Altunbaş'la iki Temmuz günü çalıştı iç pistte. Bu safkanın iki yüzü on beş olan kısa düzlük sprintini izliyorsunuz. üç numaralı Çamlıdere Ağası dıştaki safkandı, içte ise Meymene var. Halim Yiğit Ünver'le otuz Haziran'da iç pistte bin on iki buçuk, dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu. dört numaralı Çubuk Bey Enes Bozdağ idaresinde yirmi sekiz Haziran günü çalıştı sentetik pistte bini on nokta iki, dört yüzü yirmi yedi nokta yedi oldu.
İçte beş numaralı Esat, dışta ise Alp Subey var. Hüseyin Kaya ile otuz Haziran'da Ankara'da Esat'ın bini on iki nokta üç, dört yüzü yirmi sekiz nokta altı oldu. altı numaralı Esenimo Şahin Dursun'la bir Temmuz günü çalıştı. altı yüzü kırk nokta üç, dört yüzü yirmi yedi oldu. İçte yedi numaralı Kara Yakup, ortada Paradox Day, dışta ise Serzat Keyf var. Enes Bozdağ'la bir Temmuz'da Kara Yakup'un altı yüzü kırk buçuk, son dört yüzü yirmi altı oldu. sekiz numaralı Kayacıklı Basri, Cuma Altunbaş idaresinde yirmi dokuz Haziran günü çalıştı sentetik pistte. Bu safkanın sekiz yüzü elli beş buçuk, son dört yüzü yirmi altı nokta sekiz oldu. Önde dokuz numaralı Kök Şubar var Batuhan Keresteci ile, arkasında kalansa Mergenhan'dı. yirmi dokuz Haziran'da Kök Şubar'ın bini on nokta iki, dört yüzü yirmi altı nokta altı oldu. on numaralı Küknarlı Uğur Levent idaresinde otuz Haziran günü çalıştı sentetik pistte, sekiz yüzü elli iki, dört yüzü yirmi beş nokta sekiz oldu. on bir numaralı Yeni Kolejli Arif Okan Pazar idaresinde iki Temmuz günü iç pistte bir kenter yaptı. on iki numaralı Bayan Altın Recep Ketme ile otuz Haziran günü çalıştı sentetik pistte, altı yüzü kırk bir buçuk, dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. bir numaralı Age of Fire Sefer Demir'le yirmi sekiz Haziran günü çalıştı iç pistte, bin iki yüzü bir on altı nokta iki, bini üç nokta iki, dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu. iki numaralı Arslan Ufuk Bilik'le iki Temmuz'da iç pistte bir kenter yaptı. üç numaralı Harlan Draka Bektaş Sav'la bir Temmuz günü çalıştı İstanbul'da iç pistte, altı yüz otuz altı nokta altı, dört yüzü yirmi dört oldu. dört numaralı Koalisto Hacı Demir'le yirmi dokuz Haziran'da Ankara'da çalıştı. bin iki yüzü bir on dokuz buçuk, bini altı, dört yüzü yirmi altı buçuk oldu.
beş numaralı Keymada Grande Mehmet Çelik'le bir Temmuz günü çalıştı Ankara'da iç pistte. altı yüz otuz dokuz nokta üç, dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu. altı numaralı Time Lord Ufuk Bilik'le yirmi dokuz Haziran günü çalıştı iç pistte. bin iki yüzü bir on beş buçuk, bin iki nokta iki, dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu. bir numaralı Duman Akın Coşkan'la bir Temmuz günü çalıştı iç pistte. iki yüzü on üç nokta yedi olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. iki numaralı Kerem'im Emircan Avşar'la bir Temmuz'da iç pistte yapmış olduğu altı yüzü kırk iki, dört yüzü yirmi sekiz olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. dört numaralı Berke'nin kızı Cumali Avli ile yirmi dokuz Haziran günü çalıştı Ankara'da. sekiz yüzü elli altı, dört yüzü yirmi yedi nokta yedi oldu. beş numaralı Yener Sultan Recep Karakaya idaresinde bir Temmuz günü çalıştı Ankara'da. altı yüzü kırk iki nokta dokuz, dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. altı numaralı İnebolu Sedat Çiftçi ile bir Temmuz günü çalıştı sentetik pistte. Bu safkanın altı yüzü kırk iki nokta üç, dört yüzü yirmi yedi nokta yedi oldu. yedi numaralı Mahir abi Resul Keskin'le bir Temmuz günü çalıştı Ankara'da. dört yüz yirmi yedi nokta dokuz olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. iki numaralı Dilberan Yunus Yalvan'la otuz Haziran'da çalıştı. bini sekiz nokta üç, dört yüzü yirmi yedi oldu. beş numaralı Güzel Günler Mevlüt Kurt'la otuz Haziran günü çalıştı. bini dokuz buçuk, dört yüzü yirmi sekiz oldu. yedi numaralı Nida Hatun İbrahim Kaya ile otuz Haziran günü çalıştı. sekiz yüzü elli yedi nokta iki, dört yüzü yirmi sekiz oldu. sekiz numaralı Lirasa Uğur Levent idaresinde otuz Haziran günü çalıştı sentetik pistte. Bu safkanın altı yüzü kırk üç, dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu.
dokuz numaralı Missus Paris Gökmen Gökçe ile iki Temmuz'da çalıştı sentetik pistte dört yüzü yirmi altı nokta üç, son iki yüzü on üç olan kısa düzlük sprinti ile pistten ayrıldı. on numaralı Özde Tay Sedat Çiftçi ile bir Temmuz günü çalıştı sentetik pistte altı yüzü kırk üç nokta üç, dört yüzü yirmi sekiz oldu. üç numaralı Firing Bullet Uğur Levent'le otuz Haziran günü çalıştı sentetik pistte sekiz yüzü elli bir buçuk, dört yüzü yirmi beş oldu. dört numaralı Tek Nergiz Furkan Çetin'le yirmi üç Haziran günü çalıştı Ankara'da Furkan Çetin idaresinde ve bu safkanın sekiz yüzü elli iki nokta yedi, dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu. altı numaralı Just Mercy Ali Arslan'la iki Temmuz'da İstanbul'da sentetik pistte bir kenter yaparak idman pistinden ayrıldı. sekiz numaralı Laguna Boy Yunus Yalvan'la otuz Haziran'da iç pistte yapmış olduğu sekiz yüzü elli buçuk, dört yüzü yirmi beş buçuk olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. dokuz numaralı Titan Oboa Sermet Altındağ'la iki Temmuz'da çalıştı İstanbul'da iç pistte dört yüzü yirmi dört nokta sekiz, son iki yüzü on iki nokta iki oldu. on bir numaralı Luke News geliyor ekranlarınıza. otuz Haziran'da Salih Çelik'le iç pistte çalıştı. bini iki buçuk, dört yüzü yirmi altı oldu. on iki numaralı Sentani Birol Şengel'le bir Temmuz günü çalıştı iç pistte. Bu safkanın altı yüzü otuz yedi nokta dört, dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. on üç numaralı Ortak Güç Hayri Gönültaş idaresinde bir Temmuz günü çalıştı iç pistte. Bu safkanın altı yüzü otuz altı nokta üç, dört yüzü yirmi dört nokta dört oldu. on dört numaralı Wharf Avenue Volkan Yüksel'le otuz Haziran günü çalıştı iç pistte. sekiz yüzü elli bir nokta yedi, dört yüzü yirmi altı olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. Sevgili yarışseverler, İstanbul İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.
At yarışı nokta com idman pistini sundu.